Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman ve e, yepyeni onun Two Doors projesinden yepyeni kareler gelmekte. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman Two Doors projesiyle bir ilke imza attı ve herkes tarafından e, çok sevildi ve çok değer verildi. Çok güzel, e, çok muhteşem bir e, proje oldu. Çok güzel gömlekler, kazaklar e, giydi Can Yaman ve çok da yakıştı. Bu yeni proje herkes tarafından tam not aldı. Ben de sizler için Two Doors projesinden olan kareleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Umarım videomu beğendiniz.